Arkadaşlar merhaba. Borsa Akademisi kanalına hoş geldiniz. Bugün her hafta yapacağımız haftanın hisseleri serisinin ilk bölümündeyiz. Bu hafta 11 Eylül haftası ve karşınıza 4 farklı hisseyle birlikte geldim. Şimdi isterseniz dördünü birden anlatayım. Bu hafta iyi sonuçlar verebileceğini düşündüğüm bu 4 hisse bunlar. Birincisi KMPUR, Kimteks, Poliüretan Sanayi ve Ticaret. Gördüğünüz gibi süper trend yaklaşık işte Haziran'dan beri al yönünde. Halen al yönünde ve KMPUR'un davranışına genel olarak baktığımız zaman gördüğünüz gibi düşüyor, yükselmiş. Şöyle yine düşmüş, yükselmiş. Böyle bir merdiven misali yine düşmüş, yine yükselmiş. Tekrardan tahminim düşüp yükseleceği yönünde arkadaşlar. Yani şu hareketine devam edeceği yönünde. Şöyle düşünecek olursak yaklaşık olarak böyle bir hareket sergileyeceğini düşünüyorum. Ayrıca MACD'ye baktığımız zaman da MACD halen kırmızı, mavi çizgimiz turuncu çizgiyi kırmış durumda. Biraz kafasını aşağı eğmiş ama sanıyorum ki halen yukarı doğru hareketini devam ettirecektir. Yani bu böyle bir dalga hale gelip tekrar şöyle yukarı döndürecektir diye tahmin ediyorum. Ayrıca şirketimizin göstergeleri de gayet iyi. Şöyle göstereyim. Şöyle bir hareket izleyebiliriz MACD açısından bakarsak. Onun dışında dediğim gibi süper trendini al yönünde. Şirketin verileri güzel. Fibonacci'mizi uygulayalım. Hemen şöyle. Evet, Fibonacci'ye baktığımız zaman da 88,5 seviyeleri desteğimiz. 98.60'da direnç olarak gözüküyor. Az önce yaptığımız hedefle de yine bu 88.35, 88.50, 88.65 seviyelerin alım yapılıp ondan sonra 102, 101.5 gibi satılabilir. Güzel bir fırsat görüyorum. Evet, ikinci hissemize geçersek AKSA, Akrilik Kimya Sanayi. Arkadaşlar süper trend 31 Ağustos'ta al vermiş ve ondan sonra MACD'de alış yönlü kırmış. Bayağı bir aralarına açılmış ve çok dik bir şekilde yükselmiş. Ama daha önce burada birkaç defa dirence uğramış. Görebileceğiniz üzere bakın şu çizgi Aksa'nın direnci sayılabilir. Şöyle göstereyim. Bakın mavi çizgimiz direnç. Eğer bu direnci kırarsa burada üçlü dip formasyonu görüyorum. Şöyle çizecek olursam bakın şöyle birinci dibimiz, şöyle ikinci dibimiz, şöyle de üçüncü dibimiz.
Evet, eğer direncimizi kırabilirse, yani şöyle hesap 96-97'yi geçerse gidecek çok güzel bir yolu var. MACD'yi de dediğimiz gibi kırmızı süper trend al yönünde. Yaklaşık da artışımızı şöyle deneyebiliriz. 118 civarlarına, yani yaklaşık şöyle yaklaşık %32 bir kar bekleyebiliriz bu hafta için kısa ve orta vadede. Evet. Şimdi diğer üçüncü şirketimiz Doğan Şirketler Grubu Holding. Süper Trend satış yönünde ama bakın neredeyse al verecek durumdaymış. Öyle kapatmış Cuma gününü. Aynı zamanda MACD de tam yeni olarak kırmış ve aralarında güzelce açılmış. Doğan Holding iyi de bir değerleri olan bir şirket. Temel analiz olarak da bence alım yapılabilir. Buradan tekrar yeni dirençlerini deneyebilir. Şöyle daha detaylı bakacak olursak da güzel, güzel gözüküyor şirketimiz. Süper trend al yönünde, MACD'yi kırmış. Yani bu direncimizi 14.70 şu an tam dirençte gibi gözüküyor. Hatta aynen şöyle bakarsak dirençte gibi gözüküyor. Alım yapılıp dikkatle izlenebilir diye düşünüyorum. Şöyle de şeyimizi çizersek Fibonacci'mizi güzel bir durumda. 15.20'ye 15.30 geçtikten sonra 17'ye doğru gider diyebiliriz. Ve son şirketimiz. Bu şirket arkadaşlar uzun vadeli de tutulabilecek bir şirket. Temiz, çok güzel değerleri var. Ayrıca şöyle bir güzel bir çanak yapmış. Hemen göstereyim size. Bakın bir çanak almış. Ayrıca düzeltmesinde onayını da almış. Şöyle size göstereyim. Beklediğimiz artış arkadaşlar yaklaşık 54 lira civarı. O da ne kadar kar yapar? %41 kar yapar. Ve Algeo sürekli karını arttıran bir şirket. Son çeyrekte yeni bilançolarını da güzel gidiyor. Sadece burada tek sıkıntımız MACD'yi daha kıramamış. Onu dikkatle izlemek lazım ama orta ve uzun vadede Alarko Geo benim de portföyümde tuttuğum bir hisse, size de tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, 11 Eylül haftasının hisseleri bu şekildeydi. Umarım memnun kalmışsınızdır. Hafta sonu inşallah bir değerlendirme videosu çekeceğim. Tahminlerimiz neydi, ne oldu? Bol kazançlar.